Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda hiç kimse yok. Çok üzülerek söylerim ki. Survival çekelim. Evet, ilk önce Survival'dan başlayayım ben. Açılması çok zor sürer. Ben bir tane seri açmıştım. Çok kastı diye videoyu kapattım. Onu da zaten yüklemem YouTube'a. Yüklemedim de. Seri açtım o. Onun için o dünyadan devam edeceğiz. O dünyada hiçbir şey yapmadım. Sadece bir tane ağaç parçası kırdım. Adı Atmaca Gaming. Ne yazıyor kardeş? Bir deneyeyim. Evet arkadaşlar, en zor, en çok sıkıntı çektiğim şey kasma. Kasma olunca çok kötü oluyor arkadaşlar. Hiç video bile çekemiyorsun bak. Dur bakayım söyleyeyim. Azıcık kasıyor. Evet arkadaşlar, azıcık kasıyor ama biz oynarız. Daha biraz daha düşüneyim arkadaşlar. Biz kalite düşürüyoruz arkadaşlar. Kalite. Kaliteyi elliye düşürelim. F P S, F P S kalsın sabit. Evet beyler. Kim F C'ye bakayım. Yok artık şu an. Şu an tehlike. Çığ. üç F P S alıyor. Lan nereye gidiyorum ben? Şu an çığ arkadaşlar, çığ. Şu an feci bir çığ. Çok kötü. Hatta arkadaşlar F P S'i biraz daha düşüneyim. Bir, bir nevi kasma ama olabilir. Biraz tir. Hı. Bu ne lan?
elliye düşürelim F P S. Lan bire düşüreceğim lan F P S. bire düşüreceğim lan. Bana ne? Bana ne? Düşür. Bir dakika durduruyorum videoyu. Belki video çözüm buldum belki. Yine. Ya beyler yine kasıyor. Bunun bir çözümü yok mu ya?